Videomuza geçmeden kanalımıza abone olup beğenip yorum yaparak siz de katkıda bulunabilirsiniz. T V sekizde gergin anlar, Acun Ilıcalı anketi görünce canlı yayına bağlandı. Acun Ilıcalı, Survivor Ekstra'da, Sercan mı, Berkan mı antipatik, anketinin ardından canlı yayına katılarak tepki gösterdi. Türkiye'nin sevilen programlarından biri olan Survivor'ın değerlendirilmesi yapılan Survivor Ekstra'ya Acun Ilıcalı damga vurdu. Survivor Ekstra sunucusu Furkan Dede'nin sosyal medyada başlatmış olduğu, Sercan mı, Berkan mı daha antipatik, anketini gören Ilıcalı, canlı yayına bağlanarak Furkan Dede'ye tepki gösterdi. Ilıcalı, bu anket yanlış ve lütfen sonucunu yayınlamayın, böyle anket olmaz, dedi. Acun Ilıcalı'nın yayına telefonla bağlanmasının ardından programda soğuk rüzgarlar esti. Acun Ilıcalı canlı yayında yapmış olduğu telefon bağlantısının ardından kişisel Instagram hesabından bir anket başlattı. Uyarı niteliğindeki bu ankette, Survivorpanaroma mı, Survivor Ekstra mı, seçenekleri yer aldı. Acun Ilıcalı Furkan Dede'yi daha önce de İlhan Mansız hakkında yaptığı yorumlar için canlı yayına bağlanıp azarlamıştı. T V sekiz ve T V sekiz buçuk ortak yayınlanan Survivor Ekstra programının yorumcusu Furkan Dede'nin Ünlüler takımının yarışmacısı İlhan Mansız hakkındaki yorumu Acun Ilıcalı'yı kızdırdı. Furkan Dede'nin, Survivor'ın pazar akşamı yayınlanan bölümü sonrası eleme potasına Adem ile birlikte giren İlhan Mansız'ın bu durumunu bir P R çalışması olarak değerlendirmesine Acun Ilıcalı sessiz kalmadı. Adalet vurgusu yaptı Ilıcalı, Furkan Dede'ye ve diğer konuşmacılara adaletli olun uyarısı yaptı. Acun Ilıcalı, programda herkesin istediği gibi söz söyleme hakkı olduğunu fakat cevap hakkı doğacak değerlendirmeleri yaparken adaletli olunması gerektiğine vurgu yaptı, bu tip yorumları dışarıdayken yap. Furkan Dede'nin yorumu sonrası İlhan Mansız'ın bu durumda cevap hakkı doğduğunu ancak prosedür gereği böyle bir şeyin olamayacağını açıklayan Acun Ilıcalı, Furkan Dede'ye bu tip yorumları İlhan Mansız'ın dışarıdayken yapmasını söyledi. Bu bahsettiklerimizden yola çıkarak Acun Ilıcalı'nın Furkan Dede'yi kovmasının zamanı geldi mi? Yorumlarınızı bekliyoruz, yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz.